Adam yorgun argın eve döndüğünde 5 yaşındaki çocuğunu kapının önünde beklerken bulmuş. Çocuk babasına, "Baba, baba bir saatte ne kadar para kazanıyorsun?" diye sormuş. Zaten yorgun gelen adam, "Bu senin işin değil" diye cevap vermiş. Bunun üzerine çocuk, "Babacığım lütfen bilmek istiyorum" diye üstelemiş. Adam, "İlla da bilmek istiyorsan 20 lira" diye cevap vermiş. Bunun üzerine çocuk, "Peki bana 10 lira borç verir misin?" <laughs> diye sormuş. Adam iyice sinirlenmiş. "Benim senin saçma oyuncaklarına veya benzeri şeylerine ayıracak param yok. Hadi derhal odana git ve kapını kapat" demiş. Çocuk boynunu bükmüş, hiçbir şey dememiş, sessizce odasına çıkıp kapıyı kapatmış. Aradan bir saat geçtikten sonra adam biraz daha sakinleşmiş ve çocuğa parayı neden istediğini bile sormadığını düşünmüş. Belki de gerçekten lazımdı demiş içinden. Yukarı çocuğunun odasına çıkmış ve kapıyı açmış. Yatağında olan çocuğa "Uyuyor musun?" diye sormuş müşfik bir sesle. Çocuk "Hayır" diye cevap vermiş. "Hayır babacığım, uyumuyorum. Al bakalım istediğin 10 lira. Sana az önce sert davrandığım için üzgünüm ama uzun ve yorucu bir gün geçirdim. Beni affet, özür dilerim" demiş. Harika bir babaymış. En azından yaptığı hatayı telafi ediyor. Çocuk sevinçle haykırmış bunun üzerine. "Teşekkürler babacığım." Hemen yastığının altından diğer buruşuk paraları çıkarmış, babasının yüzüne bakmış ve yavaşça paraları saymış. Bunu gören baba sinirlenmiş tabii ki biraz daha. "Paran olduğu halde neden benden para istiyorsun?" diye bağırmış. Çocuk, "Param vardı ama yeterince yoktu babacığım" demiş ve yüzünde mahcup bir gülücükle paraları babasına uzatmış. İşte 20 lira. Şimdi bir saatini alabilir miyim babacığım? Şimdi bir saatimi alabilir miyim babacığım? İşimiz, gücümüz, o, bu, şu, her ne olursa olsun, her ne sebep olursa olsun. Ne olur çocuklarınızı, evlatlarınızı ihmal etmeyin.